Hepinize
Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte söz verdiğim gibi slime'lar var. Açıyoruz. Yapamadım çünkü malzemelerini bulamadım. Bunun yarısı var. Neden onu ben de bilmiyorum. Açalım. Şu open kısmını yırt. Hepsini değil. Öncelikle en güzel rengi bu olduğu için buna bakıyoruz. Diğerlerinin rengi böyle. Göstereyim size. Bunlar da ım, kurumasın diye kapağını kapatıyorum.
Evet.
Tam kapalı. Tamam.
Ee, arkadaşlar
Şimdi baksanıza şunu, çok çok rahatlatıcı.
çok güzel slime'lar,
Neden onu ben de
bilmiyorum. Böyle
kesin slime videolarını çok seviyorsunuzdur. Ben de o eğlenceleri çok bulamıyorsunuz ya. O yüzden video çektim.
sizden size böyle bir oh.
O
Oh. Ya arkadaşlar ben slime
Bunlara bayılıyorum.
hele bu renge bayıldım. Normalde ben turuncu
Sevmem ama galiba bu fosforlu. Bunun fosforlu olduğu kesin. Bunu kapatalım ya. Ee, bunu açması kolay. Bunu ablam açtı çünkü open tarafını yırtamadık. Kurumaz ya. iki dakika zaten. Bu arada her yer slime. Her size göstereyim.
her yer gelin size.
Bakın.
Ablamın programda bir şeyi var şöyle. Oldu mu ki? Şöyle bir şey var. Buna slime yapıştı. Şurada var.
Sonra işte kalemlere de yapıştı. Her yerde slime yani. Böyle çok güzel durdu.
Arkadaşlar nedense slime'lar çok rahatlatıcı. Böyle üstümüzden stres atıyor.
Ama en kötü şey.
Slime şöyle şöyle yapıyorsunuz ya.
Kirleniyor.
Arkadaşlar
Bayılıyorum ya.
niye ben tek mi video çekiyorum? Çünkü arkadaşlar annem, babam işte YouTube kanalında gö- görünmek istemiyorlar.
Anne
O yüzden tek çekiyorum.
diyorum.
Tamam. Çok rahatlatıcı.
Ya.
Bir kere şöyle yapalım ve diğer
Slime'ımıza geçelim.
şöyle yapayım da. Arkadaşlar bayıldım ya. Çok güzel.
Güzel. Malzemelerini bulsaydık alırdık.
Şuna baksanıza ya. Mük. Nasıl çıtladı?
Duydunuz mu?
Tekrar yapayım mı? Bir dakika.
Şöyle yapınca daha
Kolay oluyor.
Hı. Tamam, hazırsak. İnşallah yırtılmaz.
Ya yırtılanı hiç sevmem.
Hop. Ay. Çok rahatlatıcı. O zaman diğer slime'ımıza geçelim. Bunu kapatayım ben bir. Bunun işimiz bitti artık.
Ama sakın birleştirmeyin.
Slime'ları. Geldik.
Mora. Şöyle. Ee, bunun rengi güzelmiş.
İlk defa siz...
Sizinle birlikte açtım bunu. Diğerlerini açmıştım, sabırsızlandım. Bunu ilk defa sizinle açtım ve soğan rengi. Ya bu ne?
Ay. Arkadaşlar bu arada
Bu sandığı açmıştık, o videoyu da izleyin lütfen şöyle şeyler.
işte. Ay. Aa arkadaşlar bir tane
Yoğurt var. İçinden böyle çıkıyor.
böyle oyuncaklar çıkıyor.
Ona inanmayın.
Benim arkadaşım da ya ne yapıyor? Neyse. Rengi şöyleymiş. Ee,
Hmm, kapıyı kapatsana.
benim arkadaşım
Bunda çıktı. Ama hep kağıttan sadece bu çıkmış bakın.
hmm. Bunun rengini ben
Çok sevmedim.
baksanıza bence
En güzel renk bu. Turuncu gibi.
arkadaşlar bayıldım.
Bu arada demin odaya ablam girdi.
Kusura bakmayın. Hmm. Arkadaşlar
Aa, böyle yaptım ya, bence bu soğandan oluşmuş.
çizikler var.
Ya bu ne ya? Ama böyle bir şey de yapmazsınız. Deniz Kırtasiye'den aldık yani.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Kameradan çok gö-
Gözükmüyor.
Allah'ım. Ne oldu? Gitti. Ben bununla oynamam. Kusura bakmayın ama ben bununla oynamam.
Oynamam. Elime
Yapışmış ya. Ne? Bunu yememiz için mi koydun?
koydular ya.
Çıkız. Bu ne?
Attı.
Oha. Pardon.
Şimdi bunu açıyoruz. Tamamdır.
Şu an bazı kişiler beni tanımamıştır saçımı kestirdiğim için.
Şaka şaka. Söz verdim o
O yüzden bu videoyu çekeceğim arkadaşlar. Yani söz verdiğim videoyu çekerim.
ben. Ay, bir tanesini çekmemiştim. Bu taş gibi olmuş.
Daha dört gün önce almış arkadaşlar.
Şaka galiba. Bir daha slime almayacağım. Ve şuna bakın.
Arkadaşlar bu taş yani, ben bunu oynayamam.
Bu arada en
Güzeli bu, hakkını verdi.
slime. Açılmıyor. Yani şimdi ne yapayım ben?
Ben
Açılmıştı. Ben kapat.
yaptım.
Heh, açtım. Bunu kapatayım. Bununla oynanmaz çünkü
Taş yani. Bence en güzeli bu. on puan buna. Sonra
iki vereyim ya.
buna.
Hadi bir olsun. Ya böyle
O,
o, o olur da şuna bakın. Şu
taraf altta olması gerekirken ay altta olması gerekirken üstte olmuş. Bakın jöle. Huu, bu arkadaşlar.
bu arada en güzeli var ya. Sizin en sevdiğiniz slime, en sevdiğiniz slime rengi.
Ne yorumlara yazabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar
E, Toca Boca videosu
da çekiyorum ben. Eee, Toca Life ben Queen'im yazarsın.
sanız çıkabilir.
Şifresini bilmiyorum çünkü
Ablam açtı.
ay. Bu arada e,
E, bu videoyu izledikten sonra abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
oy şuna bakın. E, demin bunu anlatmam yerine
Kaldı. Bir tane yoğurttan çıkıyor. Dışı mor mu pembe mi? Şu renkte. Şunun bu mavi değil. Mavi değil. Şunun
e, bu rengi bakın şu. Mor gibi. İşte ondan
böyle oyuncak çıktı. Sadece ondan. Mesela yıldız çıkıyor ya kağıttan. İnanmayın da almayın. Bence alanlar çok oldu.
düğün var. Ama yeter, bıktım bu düğün.
Nerede? Bu ne ya?
Arkadaşlar bıktım.
Bunu da koyayım ben. Arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür teşekkürler. En kötüsü o yüzden buraya koydum.
Arkadaşlar izlediğiniz
İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim size.
için çok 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 seviyorum. Kendinize
Size çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.